Hoş geldiniz festivalimize. Ben Ela Çelen, Dodurga'da bu festivalin düzenlenmesinde organizatörlük yapıyorum. Dodurga tarhanası denilince 500 yıldır süregelen, 500 yıldır yapılan bir gelenek. Atalarımızdan bize en büyük yadigar diyebiliriz. Bunun içinde neler var? Bizim köyde yetişen buğday, bizim köyde yetişen azıcık arpa unu. Onunla beraber sadece suyla karıyoruz. Kazanların içerisinde yapılıyor. Suyunu kaynatıp doğal haliyle içine hiçbir şey koymadan yapıyoruz. Daha sonrasında kadınlarımız bir gün sonra bunu küçük küçük yuvarlayarak döküyorlar. Yakında biz bunu patentini alacağız. Çünkü bizim, yani Dodurga'nın tarhanası. Denizli çevresinde bilmeyen yok, yakın illerde bilmeyen yok. Haliyle de bizim bunu sahip çıkmamız lazım. Bu bizim atalarımızdan yadigar. Festivalimizde katılımı çok güzel. Sizlerin de gördüğü gibi. Bu ikincisi düzenlendi ama önümüzdeki yıllarda biz bunu üçüncüsü, dördüncüsü, 10'uncusu, 20.si derken inşallah bizden sonraki nesillere de aktarmayı düşünüyoruz. İnşallah gelecek nesiller de bunu devam ederler. Bunu nasıl yiyeceğiz az sonra? Hamurumuzu tereyağı ya da pekmez ya da ayranla beraber eski usul yiyebiliyoruz. Doğru mu Fatma teyzem?
Üçünden tabii. Yağını koyuyoruz, pekmezini koyuyoruz, yoğurdunu koyuyoruz. Zinlerin üstüne bir de yoğurttan başlarlar. Ondan kere pekmez, ondan kere sağ. İlkin yağla yerler. Ondan Kere tereyağıyla.
Tereyağı.
Ondan kere yoğurdular, sonra pekmezler. Bizim köyün adeti böyle teyzem gari. Neydi? Afiyet olsun.
Aynen, Fatma teyzemin de emeği çok geçiyor böyle durumlarda. Bizim köyün analarından öyle söyleyelim. Emeğine sağlık. Kendisinin de Allah razı olsun. Herkesin ayağına sağlık öncelikle. Sizleri de gelecek yıllarda yine aramızda görmek istiyoruz. Çünkü sizlerle güzel, eşle dostla güzel. Katılım ne kadar çok olursa biz bunu o şekilde sürdüreceğiz. Sizlere daha güzel hizmetler sunacağız. Tüm Denizli halkının gelmesini bekliyoruz. Eşimizi dostumuzu bekliyoruz buraya.
Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık arkadaşlar. Sağ olun.